Arkadaşlar, ben ta 5 yaşındayken benim teyzem bana böyle bir motor verdi. Oyuncak motor böyle. Bak, ben küçüklükten beri bu oyuncak böyle oynanıyor sanıyordum. Ama değilmiş. Ben daha demin öğrendim. Bu oyuncak böyle oynanmıyormuş. Böyle oynanıyormuş bak. Uzaktan kumandalı gibi oynuyormuş ama kumandası yok. Bak. Bak. Bak dur. Bak. Keşke bende de bu oyuncaktan olsun diyenler abone olsun.